Kayıtta mısın? Kayıttan hiç çıkma. Dikkat et. Ondan sonra ses kaydı için bana burada şey yaptırma. Değil mi Tumay abi? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Tumay abiyle birlikteyiz bugün. Tumay abimiz yeni bir araba aldı. Uzun zamandır araba kullanmıyordu Tumay abi. Arabayı yeni aldığı için e, benden birkaç tavsiye istedi. Temizlik ürünü olarak ne kullanabilirim aracımda diye. Ben de uzun zamandır kullandığım S M X ürünlerinden birkaç tanesini getirdim. Bugün onları uygulamalı olarak tanıtacağız size. Gelin videoya geçelim. Abi motor temizleyicimiz var. Bu ne olursa olsun hani açık bir şey olduğu için üstü kapalı bile olsa senin araba bin kilometrede daha ama yine de tozlanmış.
Ama üç aydır dışarıda. Aynen öyle.
Motor, e, susuz motor temizleyiciyi uygula-, uygulayacağız ilk önce. Ondan sonra genel temizleyicimiz var. Senin arabada herhangi bir pislik yok şu anda. Bu daha çok tavan döşemesi veyahut da e, yoğun yağ lekeleri, döşemedeki lekeler, plastik aksamdaki lekeler, sigara ile ilgili o sararmaları falan geçiren çok etkili bir ürün.
İç döşemeler için. Sigara.
Böyle döşemelerde falan hatta suyla karıştırarak uygulamanızı söylüyor. Arkasında falan yazıyor bayağı. S M X Bulut Kimya'nın ürünleri çok kaliteli ürünler. Fiyat performans ürünü. Bu piyasada hem uygun fiyatlı hem bu kadar etkili ürünler bulmak zor. Ben de sürekli araba değiştirdiğim için bunlardan sık sık alıyorum. Burada seramik katkılı oto cilamız var. Hızlı cila. Bu cilada mesela seramik katkılı dememizin sebebi su kaydırıcı özelliği var. Aynı zamanda camlara da uygulayabiliyorsunuz su kaydırdığı için. Sonrasında arabaya bir parlaklık kazandırıyor. Mesela yaz günü arabalar park halinde beklerken trafikte kalkan tozlar arabanın üstüne geliyor ya.
Yapış.
Abi bin arabaya bunu uyguladıysan eğer, yani yola çık, rüzgardan hepsi uçup gidiyor. Arabanın üstünde toz bile kalmıyor, yapışma bile yapmıyor yani.
Anladım.
Daha sonrasında lastik ve tampon parlatıcımız var. Ben bunu sadece lastikte kullanıyorum. Tampon ve plastik trim parlatıcı olarak S M X'ten yine bunu sipariş ettim. Bu daha etkili bence. Ama bunu da hem lastik hem tampon için, plastik aksamlar için kullanabilirsiniz. Bir de ayrıyetten benim aracımda Şahin'i daha toplayamadık. Çelik jantımız yok ama Tumay abinin jantlarında jant, neon jant temizleyici ürününü de uygulayacağız. Hadi uygulamaya başlayalım.
Önce motor temizleyiciden başlayalım.
Öyle yapalım.
Öyle yapalım. Buyurun.
Aracın motoruna kesinlikle zarar veren bir ürün değil. Zaten çok yoğun bir sıvıya maruz bırakmıyorsunuz arabayı. Ee, sıktıktan sonra biraz bekletip bezle üstünden geçiyorsunuz.
Uh, we still at the same spot, but I'm feeling closer now. Maybe it's all of the pills in my system, or all of this liquor that I ain't chasing down.
Yaklaşık bir bir iki dakika oldu. Ee, çok yoğun bir kir yok zaten arabada. O yüzden sadece size göstermek için e, uyguladık. bir iki dakika bekledikten sonra kurulamaya başlayabilirsiniz. Soğuk.
En azından soğukta da etkili <laughs> olduğunu bizzat deneyerek bu zor şartlarda zemheri ayının ortasında bunu da çözmüş oluyoruz.
<laughs>
Gayet de başarılı. Ben hiç bu kadar olacağını ummamıştım.
Ya bir de sanki böyle plastikleri yenileme özelliğine sahip gibi. Yakından çekelim. Bayağı hani parlat, parlaklık veriyor.
Yenilenmiş.
Bunlar da acaba niye motor üst granajı yok? Plastikler oluyordu ama maliyetten kısmak için her şeyi şimdi.
Ma- maliyetten kısmak, bir de hani fazla iş çıkarmasınlar bir sıkıntı <laughs> olduğunda her şey gözümüzün önünde gibi düşünmüş olabilirler bence.
<clears throat> Motor için uygulamamız bu kadardı. Şimdi sırada ne uygulayalım abi? Benim Şahin'in tamponu çok mat. İstersen bir tampon parlatıcıyı yapalım.
Tampon yapalım. Şunu ayıralım. Bunun için işimiz tamam.
Tampon parlatıcımız bu şekilde.
Yakından çek istersen, fark gözde görülür şekilde.
Fark gayet ortada yani.
Zaten bunu birkaç kere uyguladıktan sonra artık tamponunuzdaki solmaları tamamen alıyor. Sadece parlaklık veriyor. <clears throat>
Bu şekilde de pürmüze ya da şalabaya hiç gerek kalmadan.
Eskiden pürümüzle uğraşıyorduk ya.
Aynen. Şalaba, pürmüz.
Yapmışken, elimizdeymişken hepsini yapalım.
<laughs> Bitirelim. Çok az miktarda da yeterli oluyor. Hani o da güzel.
Yani
Hani çok az miktarda olmasına rağmen.
ya bezle yedirdikten sonra
Aynen. Ben motorun aksamları için kullanmıştım bir tane. O krem şeklindeydi ama çok bol sürünce anca işe yarıyordu. Bu hakikaten çok az miktara güzel sonuçlar.
motosiklet için diyorsun değil mi? O bayağı grileşiyordu senin.
Evet, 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 evet. Bayağı dışarıda açık havada durunca güneşte, yağmurda grileşmişti ama bu gerçekten az miktarda olmasına rağmen etkiliymiş.
Tamponun o eski gri halinden eser kalmadı.
Hatta şu yapılmayan yerlerde bak, bak fark çok belli oluyor.
Aşağıda yapılmayan yerler. Evet.
Fark çok belli oluyor.
Aracımız biraz tozlu olduğu için bezi her yerine değirmek istemedim.
Güzel. Bence lastiklere geçelim. Çelik janttan devam edelim.
Tamam.
Hatta arka jantlarda daha çok deneyelim.
Ben direkt spreyi sıkarak kullanıyorum bunu. Herhangi bir süngerle falan durulamıyorum. <clears throat> Bunu da üçte biri oranında sanırım suyla karıştırarak kullanıyorsunuz. Yani direkt kullanabilirsiniz ama kullanma talimatlarını buraya Bulut Kimya e, özenli bir şekilde eklemiş. Evet, üçte bir oranında suyla karıştırarak uygulayabilirsiniz.
Bir parça.
Gel istersen lastiği yakından çek biraz. Biraz çamurumuz var ama kış şartlarında bu kadar.
Bu zor şartlarda.
Lastik parlatıcımız da bu şekilde. Kuruduktan sonra yine şey yaparız. Tumay abi nereye kayboldun?
Buradayım. Evet.
Niye yan tutuyorsun da kamerayı? Düz tut.
Bezimiz.
Ben dur, kurulamıyorum bunu ama yine kurulayalım istersen.
Hafif bir silmeyle daha da güzel sonuçlar elde edebiliyoruz.
Bu S M X'in ürünleri Trendyol'da, hepsi burada da satılıyor ama Bulut Kimya'nın kendi sitesinden alırsanız daha uyguna geldiğini düşünüyorum ben. Instagram hesabı da var. E, açıklamaya yazarım. S M X Bulut Kimya. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Jant temizleyiciyi de uygulayalım istersen abi buraya.
Hay hay.
S M X. <laughs> Bu arada bu video kesinlikle sponsorlu değildir. Kendilerinden, Instagram sayfalarından izin aldık. Sorduk ama bakalım S M X bana ulaş. Bak, göndermek istersen birkaç ürün.
Abi bakın şu araba bana.
Aslında bunları aracı yıkarken tazikte kullanırsanız daha iyi oluyor. Tozları falan döküyor. Aynı zamanda eğer başka jant temizleyiciler almak isterseniz ayrıyetten demir tozu temizleyici spreyleri de var S M X'in.
Benim favorim S M X Pavyon. Bundan sonra bunun adı S M X Pavyon.
<laughs> Aynı zamanda neon yıkama şampuanları da var. Onlar da etkili, cilalı.
Aynen abi.
Buradan eski yıkamacımız.
Başara.
Sosyete, sosyete kamyon, kamyoncu.
Kamyoncu.
Başar abi.
Sevgili Başar Dinçer'e de selam olsun.
Başar işleri bırakınca bize düştü bu işler. Yani bir tazik tuttuktan sonra bu bezle bu kadar alınabiliyor. Şu şartlarda tazik bulamadığımız için şu anda benzinliklerde de çok böyle kalabalık ses olabileceğini düşündüğümüz için daha sakin bir ortama geldik. Eski tozlu jantla karşılaştırabilirsin biraz. Tozlu olan jantı da çek istersen. Gerçi ben bunu sildim diğer taraf. Yani jantın boyasını falan öne çıkarıyor bayağı. Şimdi aracımızın boyası çok iyi durumda değil. Bunu da toplayacağız. Bunun aşamaları da kanala yüklenecek ama e, kırmızı olduğu için bunu da göstermek istedim. Tumay abinin arabada pek belli olmaz. Hem verdiği parlaklığı görelim. Bir kısmını uygulayalım. Hem de uygulamadığımız yere ve uyguladığımız yere su döküp ondan sonra su kaydırıcı özelliğini de denemiş oluruz. Bunu da silmeyelim.
Bana öyle geliyor ki şu anda bir eksiğimiz var.
Nedir?
Su.
Var. Arabada var.
Alacağım.
Tumay abinin çeyizlik havlusu çok zor şartlar altında bir anda çekmek için e, karar aldığımız video olduğu için bez bulamadık ama şu bezle silsek daha iyi olur sanki.
Çeyizimden. Çeyizimden. Sen bilirsin, çeyizim sana feda olsun istersen onu da sil.
Yok, beyaz havlun kirlenmesin abi. Gitti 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 gitti.
Buradan da adreni açtı.
<laughs>
Merhaba abi. Çok iyi yaptı ha. Harbi söylüyorum, çok iyi yaptı. Senin araba gözüküyor ha. Hızlıca gözükmüyor.
Yani bir burayı çek, bir orayı çek. Aradaki fark bariz belli. Şurayı iyice kurulayım. Gerçekten araca e, böyle rengine hacim veriyor yani. Bu su testini de yapalım. Şurada az bir şey bir suyum vardı. Bu suyu ben senin arabaya koymuşum.
Arabalar kaldı.
Ne kadar duman o kadar randuman. Biraz içeyim.
Ben püskürteceğim sandım.
Şimdi e, burada görüyorsunuz su duruyor.
Ama ve lakin
Bu su kaydırıcı özelliğini de böylece e, görmüş olduk. Şurayı tekrar çek istersen Miral. Ya tabii e, hızlı bir şekilde hemen uygulayıp veyahut da az sıkıp sildiğimiz için biraz böyle su kalıyor ama bunlar da zaten e, araç hareket ettiğinde rüzgarın verdiği tepkimeyle uçuyor hepsi.
etkisiyle uçacak.
Yani bayağı Miralp istersen yeniden çek. Bu taraf uygulamadığımız taraf, su tamamen üstünde. Buradaysa su durmuyor. Başka ürünümüz kalmadı. Ee, size uygulamalı olarak gösteremediğimiz tek ürün nano temizleyici, genel amaçlı temizlik ürünü. Bu üründe dediğim gibi e, plastik iç trim aksamlarında, aracın döşemelerinde, döşemelerinde suyla karıştırarak kullanmanızı tavan döşemenizde tavsiye ediyorum Tumay Bey. Buyurun efendim.
Bunu aracımızın ilerleyen zamanlarında
Evet. Mesela tamponumda benim bir gün e, Uçmakdere'de ateş yaktık. Motor yağı kullanarak ateş yaktık. Başar sağ olsun buraya motor yağını boca etmiş. O lekeyi ben bununla çıkardım mesela. Ayrıca yoğun yağ lekeleri için de ürettiği ürünler var. Dediğim gibi aşağıya bırakacağım S M X'in internet, Instagram ve internet sitesini. Oradan da e, güvenli bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tumay abinin Instagram'ını ve Miralp'in Instagram'ını da aşağıya bırakırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.